Herkese iyi günler arkadaşlar. Yerli aracımız TOGG'un piyasaya sürülmesi, fiyatlarının belli olmasıyla birlikte insanlar e, merakları da artmaya başladı. Özellikle yakıt tüketimi, e, ne kadar tasarruf sağlar? Yani fosil yakıtlı araçlara göre özellikle e, mesela işte benzinli dizel araçlara göre ne kadar tasarruf sağlayacağım diye merak etmeye başladılar. Biz de bu videoyu o yüzden çekiyoruz. Aracınız benzin veya dizel, yaklaşık yılda diyelim ki otuz bin kilometre yapıyorsunuz ve aracınız ortalama bir sedan gibi altı buçuk litre yakıyorsa ne kadar tasarruf sağlarsınız? Bununla ilgili bir video çekeceğiz birlikte. Aracınızı şarj istasyonlarından şarj edecek şekilde ve aracınız benzinli ise bakalım ne kadar tüketim sarfiyatınız olacak? Yaklaşık iki bin üç yüz lira. Aracınız dizel, yine altı buçuk litre yakıyor diye varsayalım. Ve yine şarj istasyonundan şarj ederseniz yaklaşık tasarrufunuz üç bin lira. Aracınız benzinli ve aracınızı da siz evden şebeke elektriğinden şarj edeceksiniz. Tasarrufunuz ne kadar olacak? Yaklaşık otuz bin lira. Aracınız dizel ve yakıt tasarrufunuz bu sefer altı bin, şey, otuz bin yedi yüz altmış dört liraya çıkıyor. Bu da bize böyle bir şöyle bir gerçek sunuyor. Yani evimizden aracımızı şarj etmemiz bizim için çok daha makulken şarj istasyonlarından elektrikli aracımızı şarj etmek biraz maliyet olarak yüksek. Bu da yeterli rekabetin henüz oluşmamış olması diyebiliriz. Yakın zamanda muhtemelen bu fiyatlar da daha geriye çekilecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.